Sabah programları kuşağında Müge Anlı diye bir sunucu var. Çok başarılı, karizmatik, bak, tak tak konuşan bir kadın. Yakın zamanda evlenmiş. Programda da müjdeyi vermiş. Demiş ki hani çok da önemli değil, herkes evleniyor, abartacak bir şey yok da bilginiz olsun diye söylüyorum. Evleneceğim. Evlenmiş, Allah mutlu etsin. Ve üstünden bir hafta geçmeden soyadını yeni soyadıyla birleştirmiş. Üç isim yapmış. Müge Anlı bir şey oğlu. Şimdi ne var bunda diyeceksin. Ya ne gereği var buna? <laughs> Ne var bunda madem ben de buna ne gereği var buna diyorum. Şimdi Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp gibi hesaplar yokken devletler evlenen kişilerde karışıklığı önlemek üzere kadınların soyadını bir kenara bırakarak erkeğin soyadını almasını kanunlaştırmışlar. Biz de o medeni kanunlara uymuşuz, almışız. Şimdi bu konuya girmeyeceğim. Doğru mu yanlış mı? Ama bunun üzerinden yıllar yıllar geçmiş. Önce medya çıkmış. Sonra sosyal medya çıkmış. Senin adın bilinir olmuş. Yani on tane senin takipçin varsa sosyal medyada on kişi biliyor. bin tane takipçin varsa bin kişi seni adınla ve soyadınla biliyor. Sen şimdi buraya yeni bir soyad ilave ederek kendini inkar ediyorsun. Bilinirliğini beğenmiyorsun. Peki bu bizde var da dışarıda yok mu diyeceksen. E geçmişte Johnny Depp yapmış. Winona'nın adını koluna dövme yaptırmış. Boşandıktan sonra da veya ayrıldıktan sonra da onu sileceğim diye uğraşmış, değiştirmiş filan. Ama e şimdi Jennifer Lopez birisiyle evlense onun soyadını yanına koyar mı abi? Evlendi veya koydu. Oluyor mu? Al Ben Affleck'le tekrar evleniyor. Geçmişte evlenmiş. Hiç duydunuz mu? Jennifer Lopez Affleck, sonra Affleck'i sildi. Jennifer Lopez, sonra yine evlendi. Jennifer Lopez Affleck. Yapıyor mu bunu?
Gereksiz bir hamle. Üstelik Müge Anlı'yı eleştirmemin nedeni, hani on sekiz yaşında, yirmi sekiz yaşında evlenmeye aç, hevesli, istekli, evde kaldım diye üzülmüş, gece gündüz koca beklemiş, beyaz atlı prensini nihayet bulmuş, terkisini atlamış, atın giderken soyadını da değiştirivermiş, eline almış. Ee, akıllı telefonunu da atın üzerindeyken değil yani. Kadın daha önce evlenmiş, çocukları var. Şimdi tekrar evleniyor. Yaşı kırk sekiz ve soyadını yeni kocasının soyadıyla taçlandırıyor. Evlendiği gün kocacığım kocacığım diyen kadınları, evlendiği gün karıcığım karıcığım diyen erkekleri de pek sevmem. Evlendikten sonra kendi çevresini, eşini, dostunu bırakıp eşinin etrafındaki akrabaları, kayınbirader, baldız, bacanak, enişte, kayınpeder, onlarla yazın, güzün, kışın, sonbaharın, ilkbaharın vakit geçirenleri de pek sevmem. Ya sen evlendin örneğin yirmi beş yaşında. Sen yirmi beş sene hiçbir kişilik sahibi değil miydin? Hiç arkadaşın yok muydu? Hiç ailen yok muydu? Köprü altında mı yetiştin? Köprü altında yetiştiysen evet, bu adamı anlarım. Yani sıcak bir ortam, sıcak bir aile. Gitsin ay anneciğim, kayınbiraderciğim, enişteciğim, baldızcığım veyahut da e, işte kadın tarafı ne oluyor? Abiciğim, ablacığım diye yeni ailesine yapışsın ama ya sen doğmuşsun, büyütmüşler seni, okula göndermişler, işe girmişsin. Çevre vardır ya, bir çevren vardır senin yani, bir ailen vardır senin. Biraz onları da düşün, onları da onurlandır. Onlar üzülürsen topunla tüfeğinle yeni ailene gider kendini teslim edersin. Daha güzel videolarda görüşmek üzere.